Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Western Digital Elements bir terabayt U S B üç nokta sıfır hard diskin, e, satın alma ürün değerlendirmesini yapacağız. Hadi geçelim. İlk testimiz Diskmark testi, okuma ve yazma. İkinci de H D Tune Pro, e, testi, benchmark testi. Western Elements bir terabayt U S B üç nokta sıfır hard disk kutusunu açalım sizlerle birlikte. üç nokta sıfır, e, kablosuyla, şöyle kabloyu da göstereyim. Güzel bir kablosu var. Kısa altmış santim. E, U S B üç sıfır gördüğünüz gibi şurada da etiketiyle şu U S B'yi de gösterdik mi tamamdır. Kablomuzla işimiz kalmadı. Kutuda başka bir şey yok. Kutudaki ibareleri, e, söyleyelim. bir terabayt hard diskimiz, e, Western Digital Element, e, yazısı var. Ondan sonra arkada üç nokta, U S B üç nokta şık kategorilerini vermişler. Ona göre ma-, e, fiziksel mağazalarda ulaşıp bakabilirsiniz. E, Windows ve Mac, e, işletim sistemlerinde çalışıyor. E, ayrıca hazır, e, bilgisayara ilk bağlandığınızda N F T F C formatı ile beraber geliyor. Böyle. Şimdi makinenin kendisine geçelim. İki böyle ku-, korumalık kutusundan çıkıyor. Çok, e, şey vermişler. E, zarar görmesin diye. otuz gün boyunca destek hattı var. iki yıl garantili. Mat kasa, yüzeyde kaymaz ayakları, e, var. Şurada gördüğünüz gibi, e, netlerse.
Tırtıklı nokta nokta olan yerler. E, yüzeyde, yüzeyde ittirseniz şöyle mesela burada ittirseniz bakın gitmiyor. Kutu gidiyor, o kendisi git, makinenin kendisi gitmiyor. Mat kasa, yüzeyde kaymaz ayakları var demiştik. Kabartmalı e, Western Digital logosu var şöyle. Orayı da göstereyim yazıyı. Bilgisayara ya da cihaza bağladığınız zaman hemen burada U S B tarafında şöyle U S B üç sıfırın yanında bir beyaz ışık yanıyor. Nokta. Şöyle gösterebilirsem evet gözüktü. U S B üç sıfırımız da burada. Buradan kabloyla bağlantı yapıyoruz. Ee, eş şey cihazlara bağlamak için altmış santim kablosuyla geliyor. Ayrıca e, dosya attım ben e, içine ve on, içindeki dosyayı da bilgisayara tekrar attım. Mesela ilk içine attım, sonra e, bilgisayara attım. E, on dokuz saniye sürdü. E, güzel, estetik bir e, cihaz. Mat olması da iyi. Benchmark testiyle e, onları göstereyim.